Ben Allah rızası için. Bana ne ya? Allah Allah. Zengin olmuş, fakir olmuş, paşa olmuş, efendim koyun olmuş, çoban olmuş. İsterse çoban olsun. Ben onu Allah rızası için, menfaatı, parası için, makamı, şöhreti için sevmiyorum. Allah için seviyorum. Bitti. İsterse bana bir kuruş vermesin. Ben onu ancak Allah için. İşte bu hakiki sevgi bu diyor ya. İşte ya bak, rüşvetsiz muhabbet. Allah Allah. Rüşvetsiz muhabbet ve muavenet. Yardım. Yardımlaşmak. Bak. Muavenet ve hilesiz hizmet. Bak hilesiz hizmet. Bak az önce adam otobüse bindi ama hile yaptı, dümen yaptı. Onları yanlış yere götürdü. Bak hile. Ama hilesiz olacak. Allah için yapacak. Allah için. Hilesiz hizmet ve muaşeret ve riyasız ihsan. Bak riyasız ihsan. Bir şey vereceksen gösteriş için vermeyeceksin. Allah rızası için vereceksin. Riyasız hizmet. Ya gösteriş için vermek ne kadar tehlikeli ya. Üstad bir yerde ne diyor? Ben hayatımda 4 şey öğrendim. Efendim manayı harfi, manayı ismi, efendim niyet, nazar. Bak niyet çok önemli bir şey. Eğer senin niyetinde tasannu, efendim şey varsa, tasannu ve riya varsa ne kadar tehlikeli ya. Ne kadar tehlikeli. Cenab-ı Hak bizi tasannudan ve riyadan muhafaza etsin. Riya ne kadar tehlikeli bir şey ya. İmana zıttır yani. Tasannu imana zıttır diyor ya. Ya demek ki riyasız ihsan, riyasız ihsan, karşılık beklemeden ihsan, maddi bir menfaat beklemeden ihsan. Budur be kardeşim. Zaten senin bir ihtiyacın olduğu zaman müminler senin ihtiyacını gidermekle de mükellef. O şeyi var zaten. Bizim İslamiyet'te öyledir yani. Bir gariban, bir fakir varsa ona yardım edilmesi lazım. O da var yani. Zekat diye bir şey var. Zekat. Neyse o konu ayrı bir konu. Ona ayrı bir zamanda gireriz. Evet. Fazilet ve ihsan. Riyasız ihsan ve fazilet ve enaniyetsiz büyüklük. Ha, işte bak. Enaniyetsiz büyük. Enaniyet ne demek abi? Ne demek? Kendini beğenmek. Enaniyet. Ben hocayım ya. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben şöyleyim. Bana kimse laf söyleyemez. Kimse beni eleştiremez. İşte bu nedir? Enaniyet işte. Çok tehlikeli bir şey. Üstad ne diyor? Ben kendimi beğenmiyorum diyor Bediüzzaman. Beni beğenenleri de beğenmiyorum diyor. Allah Allah. Koskoca Bediüzzaman diyor buna. Ben kendimi beğenmiyorum diyor ya. Niye? Ben diyor çok kusurlu, eksikli bir insanım diyor. Eksiklerim var diyor, kusurlarım var diyor. Beni beğenenleri de beğenmiyorum diyor. Bak neye girdi bu iş? Bak enaniyetsiz büyüklük işte bak. Enaniyetsiz büyüklük. O kendini beğenmiyor ama Zamanın imamı olmuş. Bak müceddit olmuş yani. Bütün İslam alemi ne yapmış? Ya ne eser, ne tefsir yazmış demişler değil mi? Daha biz ömrü hayatımızda böyle bir Kur'an tefsiri okumadık diyor. Bugün Arap alemleri yani. Ya demek ki burada neydi? Enaniyetsiz büyüklük ve meziyet hayatta inkişafa başlar. Ya, eğer bu şekilde olursa inkişafa başlar o memlekette. Çocuklara der, cennet var, haylazlığı bırak. Kur'an dersiyle telkin verir. Çocuklara diyeceksin ki, oğlum yaramazlık yapma, bak cennet var, Kur'an dersini dinle. Gençlere der, cehennem var, sarhoşluğu bırak. Şimdi sarhoşluktan ziyade internet alemi, efendim Facebook alemi, bilmem ne alemi, her türlü alemler doluyor yani. Değil mi? Nisa tayfası değil mi? Şimdiki gençleri daha çok onlar kandırıyor yani. Allah muhafaza etsin. Onlara öyle diyeceğiz. Ey gençler, cehennem var. Nisa tayfasını bırak. Takılma. Allah muhafaza etsin. Ya Allahümme ecina min fitneti nisa. Allahümme ecina min belai nisa. Allahümme ecina min şerri nisa diyor ya. Kadının şerrinden. Ama kötü kadınların ha. İyi kadınlar başımızın üstünde yeri var. Kötü kadınların şerrinden Cenab-ı Hak bizi cümlemizi muhafaza etsin diyor. Biz 50 yaşına geldim. 20 yaşındaki adamı düşün. Ya 50 yaşındaki insan bile bunu derse 20 yaşındaki insanın 10 kere söylemesi lazım. Allahümme ecine min fitneti nisa, belai nisa, şerri nisa. Tehlikeli bir zamandayız abi. Kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye diyor, şeytanın kullandığı en büyük cihazlardan biridir. Allah Allah. Şehvet duygusu ve gadap duygusu diyor Bediüzzaman. Şeytan basıncı 13. lemada abi. Cavit abi enteresan bir şey. Şehvet duygusu şeytanın kullandığı en büyük şey. Gençleri diyor bununla diyor istediği gibi çeviriyor. Ya Cenab-ı Hak bizi şehvetimizi sırat-ı mustakimde gitmeyi nasip etsin. Kuvve-i gadap duygusunu diyor. Bununla ne yapıyor gadap duygusuyla? Adam çekiyor karısını vuruyor. Çıkıyor efendim komşusunu öldürüyor. Efendim onu şey yapıyor. Bu nedir? Gadaplanmaktır yani. Bir kişiyi öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor ya. Ne demek ya? Bu kadar basit bir şey mi yani? İnsan öldürmek. Hristiyanı diyor şeyde eseri, bir Hristiyan diyor sana tecavüz etmiyorsa, sana diyor herhangi bir şeyde bulunmuyor, onu öldürme hakkı yoktur. Onun yaşama hakkı hayatı vardır. Öldüremezsin. Hatta bir Hristiyan komşun bile olsa ona ikram edeceksin diyor ya.
Ona diyor merhaba diyeceksin. Onunla diyor selamı kesmeyeceksin. Bakarsın adam Müslüman olur ya. Öyle değil mi abi? Peygamberimizin Hristiyan komşuları yok muydu? Yahudi komşuları var mıydı? Vardı değil mi abi? Suat abi vardı. E peki ne oldu? Ne yaptı ona karşı? Hani Bediüzzaman Hazretleri diyor dostlarına karşı muhabbetkerane bir şekilde. Düşmanlarına karşı diyor sulhkerane diyor muhabbet etmek. Bak dostlarına muhabbet, düşmanlarına karşı sulhkerane, barış şeklinde, barış şeklinde onlara şey yapmak lazım. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle yaptı. Taşladılar, hakaret ettiler, yapmadıklarını bırakmadılar. O neydi? Ah şey geldi, Cebrail geldi. İstiyorsan dedi, Cenab-ı Hak söylüyor, burayı diyor yerle bir edeyim. Olmaz. Şefkat peygamberi. Onlar diyor bilmiyorlar, değil mi? Ya onu yapma dedi. Allah Cenab-ı Hak diyor, onlar yine de şey yap. Onların belki neslinden Müslüman olanlar çıkar diyor yani. İşte şefkat böyle olacak abi yani. Hemen öyle kıralım, dökelim, vuralım. Biz diyor muhabbet fedaileriz. Husumete vaktimiz yoktur. Bize tecavüz bile biz nur gösteririz. Müdafaamız nuranidir diyor ya. Müslüman böyle olması lazım abi. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolu böyle. Muhabbet fedaileriz. Ne demek? Sevgi. Sevgi fedaileriz. Düşmanlığa vaktimiz yoktur. Düşmanlık bizim alemimizde yok. Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye'de diyor ki müminin ruhunda kin, adavet, düşmanlık yoktur diyor ya. Müminin ruhunda kin, adavet, düşmanlık yoktur. Hatta en